Meyve bahçesinin içinde oldukça güzel sanat eserleri de bulunmakta. Her türlü yol gördüğünüz gibi basamaklı yollar, e, iskeletli yollar, ağaçlar ve binaları da görüyorsunuz. Binalar depreme karşı korunmuş iskeletlerle. Bu bölge oldukça ilginç bir bölge. Ulus Mahallesi'nin hemen altında, Portakal Yokuşu'nun üzerinde, T R T'nin tam karşısında. Bakın böyle oldukça güzel bir bölge. Ben burayı yürüyüş olarak kullanıyorum. Buradan çıkıp Ortaköy, Ortaköy'den de Kuruçeşme ve yolu üzerinden direkt olarak Arnavutköy'e gidip tekrar geri dönüyorum. Yaklaşık olarak on dört bin adım atıp yedi sekiz kilometre yol tamamlamış oluyorum. Evet, gördüğünüz gibi meyve bahçemizde her türlü ağacımız bulunmakta. Daha aşağıda zeytin ağaçları da var. Ee, ve şaşıracaksınız ama zeytin ağaçları da hala zeytin vermekte.